Karaman'da traktör römorkuna çarptı. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Lütfen beğen butonuna basınız. Çok sağ olun. Karaman'da akşam saatlerinde Mümine Hatun Mahallesi Anafartalar Caddesi üzerinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. İddiaya göre Te Ö yönetimindeki kırk iki D R L elli bir plakalı motosiklet, A B'ye ait yetmiş A P yedi yüz seksen beş plakalı traktörün römorkuna çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan motosiklet, karşı yönden gelen E K idaresindeki yetmiş B E yüz yirmi iki plakalı Hyundai marka kamyonete de çarptı. Kazada motosikletten düşen sürücü Te Ö yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı motosiklet sürücüsü sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazanın ardından traktör sürücüsü A B, olay yerinde çekim yapan basın mensuplarına tepki göstererek yüz on iki acil hattını arayıp şikayette bulundu. Olayı polis ekiplerine anlatan traktör sürücüsü, traktörle yolun kenarına yanaştığını, römorkun genişliği nedeniyle bir kısmının yol dışına taştığını, kendisinin durduğunu ancak motosikletin gelerek römorka çarptığını söyledi. Kazayı gören kamyonet sürücüsü E K ise motosikletin önce römorka ardından kendi aracına çarptığını, kendisinin direksiyonu sağa kırmasına rağmen motosikletin aracın yan kısmına sürtünerek temas ettiğini ifade etti. Polis ekipleri tarafından yapılan incelemede traktör sürücüsüne reflektörsüz traktör kullanmaktan dolayı idari para cezası kesildi ve ifade işlemleri için karakola götürüldü. Meydana gelen kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.